Kültür merkezini kullanıyoruz. Cemevimiz, aşevimiz, her şey içinde mevcut.
İsmim Kamil Yücel, Bornova Büyük Şube Başkanıyım ben de.
Kilometre uzaktan bizi ziyaret etmesinden dolayı teşekkür ediyorum. Bugünkü toplantıya da beraber gelmek ayrı bir keyif benim için. Biz Bornova'da yaptıklarımızı ve projelerimizi kendisine anlattık. Neler yaptığımızı, nasıl yaptığımızı anlattık, gösterdik. İçinden hoşuna giden projeleri İmranlı'ya uygulaması arzu ederiz. İnşallah önümüzdeki yılda ben İmranlı'yı ziyarete gideceğim.
Böyle değerli bir bölgede yaşıyorsunuz ve belediye başkanınız bizi de çok doğru anlayan, Anadolu'daki bu çalışmaları takdir eden ve desteğini ve sizden de beklentimiz odur ki buradaki belediyenizin çalışmalarınız hem duyurmak anlamında hem de desteklemek anlamında elinizden gelen çabayı gösterin.
Biz burada de yakın kadınlarımızla iletişime geçtik ve imza toplayıp.
Naldöken'le ilgili belediye başkanı olduğumda sizlere verdiğim bir söz vardı. O sözü yerine getiriyoruz. İnşallah hep beraber ilk kazmayı vuracağız. Parkın olduğu yerde 11 dönüm yer satın aldık Bornova Belediyesi olarak. Oraya Naldöken pazarını kuruyoruz. Projesi bitti. İlk kazmayı beraber vuracağız. Bu pazar sadece haftada bir gün sebze meyve satan yer değil. Bizim tekstil pazarı dediğimiz kadınlarımızın ürettiklerini ücretsiz standta satabildiği bir yer olacak. Haftada 2 ya da 3 gün kurulan bir pazar yeri haline getireceğiz. Böyle bir çalışmaya yakın zamanda sizler de şahit olacaksınız. Naldöken'e hayırlı olsun.
Teşekkürler.